AK Partili siyasetçilere soruyorum. Buralara mı düştünüz? Bakın nerelere düştüler. Biraz önce Erdoğan partisine Beykoz Belediye Başkan Vekilini katıyor. Beykoz Belediye Başkanı içeri düştü. Mahkemede serbest kaldı. O serbest kaldığı gün kimileri AK Parti'ye geçecekmiş dediler. AK Parti'ye geçme karşılığı serbest bırakılmış. Ona son tehdit, son uyarı yapılmış. Kimileri böyle bir şey yok. Başka bir şey olur. Belediye başkanını iade etmeyecekler, vekille yönettirecekler derken bir gün içinde serbest bırakan hakimin de başına ne geleceğini yakında görürüz. Aldılar Alaattin Köseler'i, seçilmiş CHP'li belediye başkanı içeri koydular. Belediye başkan vekiline de AK Parti'ye geç, içeride kalsın, belediye başkanlığına devam et dediler. Şimdi ona rozet takıp Beykoz'u aldık diyor. Bu mu Beykoz'u almak? Beykozlu'ya sorduk. Beykoz'u CHP'ye verdi. Bu oyunlarla Manavgat'ta yaptığı gibi lazım olan 4 tutukluyor, 4 istifa ediyor, 4 tane daha tutukluyor. Sırf belediyeyi alabilmek için. Buradan bütün AK Partililere soruyorum. İçinize siniyor mu? Kazanabildik diyor musunuz? Beykoz hakkımızdı diyor musunuz? Bayrampaşa hakkımızdır mı diyorsunuz? Ben bu deli dumrul anlayışına, bu barbarca siyaset değil de Vikingler gibi gidip yağmalıyor aklı sıra. Bu barbarca siyasete karşı bu milletin prim vermeyeceğini Sayın Erdoğan görsün, bilsin. O utanç görüntüleri oraya kadar düşmüş. Belediye başkan vekili. Peki yargı ne yapacak arkadaşlar? Geçen de saldı, itirazla hem de o mahkemeye değil, yan mahkemedeki hakimleriyle, kendi hakimleriyle içeri attılar. Şimdi bir daha yargılama sürecek. Beykoz Belediye Başkanı'nı tutuksuz yargılanmasına karar verildiği anda AK Parti belediye mi kaybedecek? Tayyip Bey rozet takıyor. Nasıl kaybettirecek hakim? Kaybettiren hakimin izini kaybettirecekler Anadolu'nun öbür ucuna. Bu mu tarafsız yargılama? Bu mu hukuk devleti?